Bu mis gibi desenli tabaklarla ne pişirilir diye çok düşünmeme gerek kalmadı ve hemen patlıcanlı bir spagetti yaptım. Her çatalda insanın içine yazı getiren şahane bir tarif oldu. Anneler Günü yaklaşırken anneniz için kesinlikle denemelisiniz. Tabağı nereden bulurum diye sorarsanız kendisi Bella Maison'un Limoncello serisinden. Daha zarif bir anneler günü hediyesi olabilir mi? Emin değilim. Pijama şeklinde soyduğumuz patlıcanları iri küpler halinde keserek zeytinyağlayıp tuzluyoruz ve fırına gönderiyoruz. Karbonatlı suda beklettiğimiz domatesleri ortadan ikiye kesiyoruz ve tabii ki bolca sarımsak doğruyoruz. Çok az salça, tuz ve karabiber ilavesiyle beraber kendi suyunda orta ateşte yavaş yavaş pişiriyoruz. Paralelde bol tuzlu suda paket üstünde yazdığı süre boyunca makarnaları haşlıyoruz. Ve işte artık her şey kavuşsun. Domates sosuna patlıcanlar, daha sonra spagettiler geliyor. Zeytinyağı, makarna suyu, taze fesleğenlerin de eklenmesiyle beraber bütün lezzetlerin birleşmesi için tekrar ocağa gönderiyoruz. Orta ateşte suyunu çekene kadar sadece birkaç dakika daha pişiyor ve sonrası sıcak sıcak servis.